Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Fransa'da başörtü yasağı seçim malzemesi oldu, aşırı sağcı Le Pen'in İslam düşmanlığı. Fransa'da Cumhurbaşkanlığı yarışı kızışıyor, seçime yaklaştıkça adayların ırkçı ve İslamofobik vaatleri artıyor, onlardan biri de aşırı sağcı Marine Le Pen. B F M T V katıldığı bir programda skandal açıklamalara imza atan Le Pen, kamusal alanda başörtüsünü yasaklamak istiyorum, dedi. Okullarda başörtüsü takma yasağını genişletip kamusal alana yaymak istediğini söyleyen Le Pen, ayrıca göçün yasaklanmasıyla ilgili referandum yapacağını aktardı. Diğer aşırı sağcı Cumhurbaşkanı adayı Eric Zemmour da seçilirse, bir milyon sığınmacıyı Fransa'dan sınır dışı edeceğini söyledi. Zemmour, France Info'da katıldığı programda, Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un beş yıllık görev süresince ülkeye iki milyon sığınmacı getirdiğini ifade etti. Ben de bir milyon yasa dışı, suçlu yabancı sığınmacıyı sınır dışı edeceğim, diyen Zemmour, çifte vatandaşlığı olan suçluların Fransız vatandaşlığını iptal etmeyi vaat etti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.